Bu eğitimde SimLab Composer 12.2'deki yeni fotoğraf çekme özelliğini nasıl kullanacağımızı inceleyeceğiz. Bu özellik, VR deneyiminiz içinde görüntüler yakalamanıza olanak tanır ve dinamik etkileşimler ile etkileyici görsel öğeler sağlar. Size bir VR kamera sistemi kurma, fotoğraf çekme ve bu fotoğrafları sahnenizdeki modeller üzerinde gösterme sürecini adım adım anlatacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle SimLab Composer'ı başlatın ve projenizi açın. Bir kamera 3D modelini içe aktarın ve sahnede istediğiniz yere konumlandırın. Sonra, görüntüleri yakalamak için bakış açısını belirleyecek bir VR kamera ekleyin. Ardından bir VR güvenlik kamerası ekleyin ve bunu VR kameraya bağlayın. VR kamerayı modelin lensinin önüne yerleştirin. VR güvenlik kamerasını modelin ekranına yerleştirin ve ekranla hizalanacak şekilde ölçeğini ve konumunu ayarlayın. Bu kurulum, VR güvenlik kamerasının 3D model kamera üzerinden VR kameranın bakış açısından görüntü yakalamasını sağlar. Sahnenizde bir düzlem oluşturun ve ona değeri evet olan bir özellik ekleyin. Bu düzlem, yakalanan fotoğrafı gösterecek. Düzlemi, görüntünün sahnenizde görünmesini istediğiniz yere yerleştirin. SimLab Composer içinde dinamik eğitim oluşturucusunu açın. Daha sonra, olaylar bölümünden projenize bir olay ekleyin. Bu örnek için, yakalama işlevini tetiklemek amacıyla girip basıldı olayını kullanın. Ardından, sağ tıklayarak arama penceresini açın ve arama alanına düğüm kopyası oluştur yazın. Ve arama sonuçlarından bunu seçin. Ve bunu, önceki adımda oluşturduğunuz değeri evet olan özelliğe sahip modele ekleyin. Bu sayede birden fazla fotoğraf yakalayabilir ve bunları düzlem üzerinde gösterebilirsiniz. Daha sonra düğüm konumunu al düğümüne ekleyin ve bunu kopyalanan modele bağlayın. Bu adım, kopyalanan modelin konumunu yakalar. Böylece sonraki adımlarda modeli Y ekseninde hareket ettirebilirsiniz. Bu sahnenizdeki modellerin üst üste binmesini önlemeye yardımcı olur. Daha sonra arama penceresini ekle yazıp arama sonuçlarından seçin. Daha sonra, düğüm konumunu al düğümünden çıkan Y ekseni çıkışını topla düğümünün sayı girişine bağlayın. Sayı B girişini 1.2 olarak ayarlayın.
O her kopyalanan modelin konumunu sağa kaydıracak ve diğer modellerle üst üste binmesini önleyecek. Ardından, projene düğüm konumunu ayarla düğümünü ekle. X ve Z ekseni girişlerini, düğüm konumunu al düğümünden gelen X ve Z ekseni çıkışlarına bağla. Y ekseni girişini ise topla düğümünden gelen sonuca bağla. Bu adım, her kopyalanan modelin konumunu günceller ve üst üste binmeden doğru şekilde yerleştirilmelerini sağlar. Ardından, projene düğüm, öz nitelik, dizi ayarla düğümünü ekle ve bunu kopyalanan modele bağla. Öz niteliği, daha önce oluşturduğunla aynı olacak şekilde ayarla ve değerini hayır olarak ver. Bu adım, yakalanan görüntünün öz nitelik değeri evet olan ana modelde görünmesini ve kopyalanan modellerde görünmemesini sağlar. Sonra, projene sahneye dönüştür, düğüm no düğümünü ekle ve bunu öz nitelik değeri evet olan herhangi bir modele bağla. Tür bilgisini 3D nesne olarak ayarla. Bu adım, seçilen modelin 3D nesne olarak işlenmesini sağlar. Çünkü resim yakalama düğümü yalnızca 3D nesnelerle etkileşime girebilir, bu yüzden sahne düğümünü dönüştürmek, yakalanan görüntüyü düzgün şekilde işleyebilmesini sağlar. Ardından, projene resim yakala düğümünü ekle. Bu düğümün 3D nesne girişini bağla. Bunu, daha önce yapılandırdığın sahneye dönüştür düğümünün sahne düğümü çıkışına bağla. Bunu, önceki adımlarda oluşturduğun VR güvenlik kamerasına bağla. Bu kurulum, düğümün sahneden VR güvenlik kamerası aracılığıyla görülen bir görüntüyü yakalamasını sağlar. Ardından, projene düğüm özellik dizesi ayarla düğümünü ekle. Bu düğümün sahne düğümü girişini, resim yakala düğümünün 3D nesne çıkışına bağla. Özellik adı alanına, daha önce oluşturduğun özellik adını gir ve değeri, no olarak ayarla. O yakalanan görüntünün kopyalanan modeller değil, ana modelle ilişkilendirilmesini sağlar. Ardından, düğüm, özellik ve dizi ayarla düğümünü ekleyip kopyalanan modele bağla. Özellik adını yine daha önce oluşturduğun, aynı özellik olarak ayarla ve değerini yes yap. Bunu ana model olacak kopyalanan modele bağla, böylece birden fazla fotoğrafı işleyebilmesini sağla. Özellik güncellemesi, deneyim içinde birden fazla görüntü yakalayıp gösterebilmeni sağlayacak. Şimdi bunu test edelim.
Kameraya bir el feneri ekleme konusunda rehberliğe ihtiyacınız varsa, SimLabSoft Discord topluluğundaki Cookbook kanalında mevcut olan eğiticiye başvurabilirsiniz.